Vay İstiklal ekibi. Vay İstiklal ekibi ha.
Yapıyorsun diyene milyonlar diyorum, yola devam aynı dostlar. Sigarayı pasla.
Ekip tekrar toplu. Okudum bu arada. Ekip tekrar toplanıyormuş. Başarılar arkadaşlar. Bizim de zamanında böyle ekip olup dağıldığımız zamanlar oluyordu. Ama hep aynı motivasyonla tekrar birleşip daha fazla çalışıyorduk.
Metin 2.
Hep o dağılma sebeplerinde eksiklerini masaya
Ne diyorsun yarrağım, ne diyorsun ya? Sen ne anlatıyorsun amına koyayım? Adamlar açılış videosu yapmış.
yatırıp üzerinde
Bir de ciddi ciddi amına koyayım. <laughs> Ya bu vardı ya uygulamalar. İşte şuna selam söyler misin? Bunun doğum gününü kutlar mısın? Bilmem ne. Orada işte sana talep geliyor. Sen bakıyorsun. <laughs> Ben bunu sandım ki herhalde bir klan falan yani, hani böyle Türk klanı ama klan değil. E-spor falan gibi bir şeyler düşündüm ben böyle. Dedim ki ulan adamlar belki bizi temsil ediyordur. Türkiye'yi temsil ediyorlardır <laughs> falan. Ciddi ciddi konuşuyorum. Yorum yapıyorum hani ekip dağılmış orada. Hay Allah'ım ya. Kafam karıştı, hangisi gerçek Tuğkan? Kardeşim bu gördüğün gibi şişman Tuğkan. Kamerada elim bir kaldı.